Ay sakınan göze çöp batar komşucuğum. Ay her zaman böyle kabaran kek söndü, pestil gibi oldu. Ya. Yenisini yaptı Fikret. Ay onlar gelmeden pişse bari.
Bu da kabarmazsa ne olacak?
Bir pastaneye gideceksin.
Daha neler. Babam geldi. Dur babacığım, ben kapatayım dur. Ver onları da.
Bırak kızım, ağır.
Olsun taşırım. Yoruldun zaten. Ver. <laughs>
Hoş geldin baba, buyur.
Sağ ol. Kolayladınız mı bari?
E işte.
Ee, telaşı memuresi nerede?
İçeride.
Ay sus sus, elim ayağım titriyor vallahi. Şu günü bir atlatalım, başka bir şey istemiyorum. Amin şekerim, amin. Ay Nehir'cim sen camdasın değil mi? Yani bakıyorsun. Heh, aman ayrılma. Geldiklerini gördüğün anda bizim telefonu çaldır kapat. Ben anlarım. Hemen toparlanırım. Tamam mı canım? Oldu, sağ ol. Ay dua et ne olur. Hadi canım görüşürüz hadi. Ee, Nehir Hanım çok merak etmişler de geldiler mi diye soruyor.
Eh Hayriye. Ben sana ne diyeyim? Pes vallahi pes.
Ama sen de canım ne olmuş yani? Nehir benim en yakın komşum. Ne yakını, tek komşum. Ona söylemeyeceğim de kime söyleyeceğim yani, laf.
Kahveni şimdi mi içersin babacığım?
Misafirlerle içerim. İki iş olmasın sana.
Benim huysuzluk falan ettiğim yok.
Geldiler.
Sus Ferhunde, şişt Ferhunde. Yeter ama hatırlatmaya az kaldı.
Aynen.
Ne olmuş yine bunlara?
İlgilenme. Otur sen.
Merhaba.
Hoş geldin oğlum. Yine ne oldu?
Hiç işte. Birkaç yer gezdik. Baktık ki bizim harcımız değil, morali bozuldu.
Ne oldu abi? Ferhunde abla niye kızdı?
Şşt, susun, ses etmeyin. Daha beter parlamasın. Şevket, evladım ne olur üstüne gitme. Bugün bir terslik çıkmasın, idare et yavrum aman. Misafirlere rezil olmayalım değil mi çocuğum? Söz mü? Hadi yavrum. Yani durdu durdu bugünü buldu. Hayret bir şey.
Dikkat et Kemal'cim, hızlanma canım.
Keyfimi kaçırma Suzan. Şoför benden kötü kullanıyor, ona bir şey demiyorsun.
Sen direksiyonun başına geçince yaşını unutuyorsun.
Ne varmış yaşımda? Eskidik değil mi? Şimdi böyle olduk. Ne kadar ayıp.
Hadi hadi önüne bak hayatım.
Çiçeğimizi aldık. Çikolatamızı da aldık. Gelmişken kızı isteyelim bari ha, ne dersiniz?
Olur mu öyle şey damdan düşer gibi? İnsanlara emrivaki olur, çok ayıp.
Bak oğlunun sesi çıkmıyor ama. Ne diyorsun Cem, bir sürpriz yapalım mı?
Ali Rıza amca pek sürprizlerden hoşlanmaz babacığım.
Selin'i de böyle pat diye istemeye gelselerdi sen ne derdin?
Bizim gibi işten, samimi bir aile olduklarına inanırsam bozulmazdım.
Dur bakalım. Hele bir tanışalım önce.
Ben Ali Rıza Bey'i çok sevdim. Necla'yı da oğlum seviyor, istiyor. İstemiyor musun? <laughs> Utandı.
Allah aşkına Kemal. Ne olur yine kendi başına işlere kalkışma. Sabret gözünü seveyim. İnsanlara ayıp olmasın.
Tamam canım, tamam. Aman anaoğul yani. Ama bak, lafın yeri gelirse...
Ah.
Dürbün de vereyim mi?
Olsa ne iyi olurdu.
Bu halini Ali Rıza amcaya göstereyim de görsen. Misafirlerinizi gözetliyor diyeceğim bak şimdi.
Yapma, yapma. Bak insanları kaçıracağım. Dur uğraşma benle. Ay geldiler. Ay yok aman değilmiş. Sedef bak uğraşma, alırım ayağımın altına.
Ev burası.
Tamam, siz burada inin, ben arabayı park edeyim.
Ah geldiler, vallahi geldiler.
Yavaş.
Ay elim ayağıma dolaştı.
Ah, geldiler. Fikret çayı koy kızım. Necla kalk fırla koş koş. Ay karışma canım.
Hayriye sakin ol.
Cem geldi, Cem geldi.
Herkes yerini alsın.
Taarruz mu başladı? Kendine gel Hayriye. Tövbe tövbe.
Cennet ya burası.
Ay ev çok güzelmiş. Halamların Kuzguncuk'taki evine benziyor. Ay bayıldım.
Ali Rıza amca bahçeyle kendi uğraşıyor.
Helal olsun. Çok güzel olmuş.
Şu ağaçlara bak.
Ay. Ay ne oluyor acaba?
Senin görev tamamlandı. Bekleyeceksin artık. Sabret.
Ay.
Efendim.
Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Eşim Suzan Hanım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk efendim.
Eşim Hayriye Hanım.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
<laughs> Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim.
Çok yaşa tatlı kızım.
Hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
Çok yaşa evladım.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk.
Bu da bizim tekne kazıntısı.
Aman ne kadar şekermiş bu.
Bana mı getirdin?
Evet.
Ah, ne zahmet ettiniz. Teşekkür ederim.
Olur mu? Aa.
Buyurun efendim, böyle içeri geçelim.
Bahçeye bayıldım.
Ah, isterseniz burada oturalım.
Ali Rıza'cığım.
Kemal'cim.
<laughs> Buyurun içeri. Birazdan serinler hava çünkü.
Buyurun. Hadi.
Çıkarmayın Allah aşkına.
Aa, olur mu hiç?
Aa, Allah aşkına dedim bak.
Hadi Ferhunde geldiler.
Israr etme Şevket, çıkmayacağım.
Fikret en büyük kızım.
Hoş geldiniz efendim.
Böyle buyurun.
Oo, tavanlara bak Suzan. Eski evler başka oluyor. yüz elli sene demiştiniz değil mi?
Evet.
Ya yapma Ferhunde, ayıp olur insanlara. Bir merhaba de, biraz otur. Sonra gelirsin yine buraya.
Bana bir faydası var mı?
Ya çok ayıp ama bak hatırım için.
Şevket abiler yok mu?
Buradalar buradalar. Ben müsaadenizle geliyorum birazdan.
Hadi.
Tamam. Geleceğim.
Sağ ol.
Pek de tatlıymış, sağ ol canım.
Teşekkürler İpek kız.
Ayşe benim adım.
Hoş geldiniz. Kusura bakmayın. Merhaba.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Şevket, Fikret'in bir küçüğü.
Maşallah Hayriye Hanım. Hiç beş çocuk annesi gibi görünmüyorsunuz vallahi. Siz de üstadım. Nazar değmesin.
Ah, hanım sağ olsun iyi bakıyordu ondan.
Belli belli.
Aman efendim, yaşlandık artık.
Ah söylemeyin öyle. Yeter ki burası yaşlanmasın.
Ya ya doğru. Aa, gel Ferhundeciğim. Gelinimiz efendim. O da kızımız gibidir.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Gelin kayınvalide toprağından derler. Vallahi gelininiz de size benziyor.
Öyle mi?
Hiç memnun olmadınız anneciğim.
Aa, ay hep uğraşırlar benimle. Ay ilahi Ferhunde. <laughs>
Ne güzel. Evinizin sıcaklığı bahçeye girdiğimizde belli oluyor.
Değil mi? Değil mi?
Sağ olun.
Bir kızınız daha var değil mi?
Ya evet, Leyla, o evli.
Sonbaharda evlendirdik onu. Yeni daha.
Allah mesut etsin.
Amin.
Amin. Ee, Doğan büyüyor, Doğan büyüyor.
Öyle.